Arkadaşlar bugün gene zombileri öldüreceğiz. Konuşma lan adam. Aa bak. Uy, iki tane de öldürdük. Aa bak, bir de yeni bunlar çıktı. Böyle şeyler. Kaktüs yaratığı. Oğlum elmas çıkıyor lan bunlardan. Allah, çok güçlü. Şöyle. Öl öl öl. Oğlum bir şey yapacağım. Tabancayı fullleyeceğim ki direkt tek atacak. Hepsi olacak yani. Öl lan. Ölün lan. Oğlum ölümsüz müsünüz? Ha bu doğru. Bu pembedenmiş. Uy, kaç para geldi. Patla gitsin. Vur gitsin. Lan. Azıcık pompalı mermisi lütfen. Mecbur. Yes. Güzel, bundan çıktı. Şunu öldürek, yes pompalı. Pü. Pü. Yes. Sorunumuz yanımız bayağı az. Bu tamamlandı. Tamam. Boss mu? Ona göre adam çağıracağız. Prepare for level 10 diyor. Tam ne demek bilmiyorum ama boss yazmıyor. Zım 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 ne ya, adama bak. Onun daha pompalı mermisi, daha pompalı kullanmadık. Ne ara pompalı mermisi geliyor. Bakın bu çok güzel. Dur dur, şunu alalım. 20 20. Pü pü pü. Gelin lan pü. Al. Al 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 al. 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 Yok. Medkit medkit.
Oyun pü medkit ver. Al. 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 Azıcık şundan çıkak, 65 diyor. Gel lan buraya. Öl lan. Sen de gelmeden öl. Bak öleceğiz ha ya. Aha yes, iyi ki çağrıldı. Lan patladı. Boşa gitti. Pü hepsi. Aa geldi tam. Oğlum ben de. Sakın. Ölüyordum ya. Oğlum mermi. Sakın. Ben uzaktan tabanca yardım ederim. Önden sen git. Çünkü benim canım bir. Allah'tan bu geldi. Bu gelmeseydi işimiz bitmiş gibiydi. Lan lan geç. Oh son anda. Öleceğim sandım ya. Zor bölümler. Hadi. Bir boss gelsin de işini bitireyim. Oha. Uy 5 tane şunu mu alsak? Can boş ver. Bunu aldık. 5 tane herhalde. Bu ne lan? Truck simulator. Hadi artık lan gene düz. Bakın. Artık geliştirdim mi ne oluyor? Atak speed falan filan. Yok. Ben biriktirip 2000'e şu lazeri alacağım. Uy mermiler. Yükseltek. Bütün mermimizi yedi ama bütün paramızı yedi. Bu ne? Mermiler daha iyi oluyor. Yani buna tabancaya eklesen sadece yetiyor. Uy iyi öldürdük. Bak şimdi. Tabancayla kaç vuruş? Gelme abi. Ama öldü bile. Gelme, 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 gelme. Sen ne yapıyorsun arkadan? Oğlum bunlar 3 kere de ölüyor lan. Güç şeyi aldık, iyi oldu gibi. Ama artık durun, öldüm, öldüm. Püh bir tane vurdun, öldük lan. Aha. Ne aldı? Öyle yenerler. Aha yes. Çekil al. Al al al. Yes. Son anda aldık ha, almasaydık cici. Geberiyorduk. Hadi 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 öl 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 Ha. Nereye? Sakın. Abi ben yapmadım. Yanlış anladın sen. Son şansımız. Püh. Neden çıkmıyor lan? Onun bir de bu var. Bunu şimdi öldürmek zor demeye kalmadı. Bunlardan... Lan nasıl öldük lan? Ya şunlar geldi. 200 eksi yedik. Ya abi. Artık ben sıkıldım. Pompalıyı geliştiriyorum. Uy 2400. 2400 fazla ya. Oyun bir abartıyor. Ya ekstra güç mermisi almıştık. Gitti ya. Hep sizin yüzünüzden pü. Alın lan. Özellikle sizin yüzünüzden. Orada sizin yüzünüzden öldüm lan. Sizin yüzünüzden lan. Pislikler ölün. Baba gene. Ne? Adama bak. Hadi ya. Pü pü. Öl. Öl öl. Öl öl öl. İlk şunlar. Aha şimdi işiniz bitti. Bay bay. Ben bunu biliyorum. Uy paralar. Al al al. Gelin gelin kaçmayın. Geriye doğru kaçıyorsunuz. Öyle ölürsünüz lan hepiniz. Uy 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 sınırsız. Nereye? Uf iyi ya. Yedi ama. Bu nasıl kırılıyor? La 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 la. Dur lan bir. La la la. Onun bu kırılmıyor lan. Heh kırıldı. Çat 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 çat. Öldürdük. Çat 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 zırrrr. Ölün. Olmuyor, olmaz. Bakın bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Geliştirdik, 18 mermi olmuş. Alın. Öyle öldürürler lan. Al. Kafadan vuracağız. Al. Bak böyle kafadan vurdum mu tek yiyorlar. Gel lan buraya. Canım fullendi lan bir anda. Uy hesap şey olduk. Tamam bizim de aranti yapıp kapatacağız. Oğlum boss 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 boss. Yeni boss. Yeni bir boss ver oyun. Boss.
Şöyle gelelim. 13 mü? Hadi bakayım. Yok lan o kadar da değil. Zaten alınmıyor. Şimdi neye vereceğiz? Hiçbir şey. Yani. Biriktireceğim. Anam bu ne lan? Korktum lan bir an. Manyak lan, korktum ben. Adam iyi vurdu da ölümsüz mü bu? Lan bu ne? Yalnız bırakmayacaktık herhalde onu. 2 saniyede öldü lan bu. Ay güzel taktik. Geriye geriye çek. Lan lan. Lan oğlum hile aç. Oğlum ben de yardım etmem gerekiyormuş ya. Dur bu boss'u geçmem lazım. Bir daha 4 veriyor. 4 verdik ama bu sefer 168, bir de bu, bir de bu. Hadi bakalım yenmemiz lazım. O kadar verdik. De niye lan? Öl. Oğlum balt şeyle öldüreceğiz. Haha! Böyle kolay bir boss var mıydı? Ben kolay yaptım balığı. Oğlum ne güzel öldü lan. 2 dakikada öldürdük. Tabi mermi gücü aldık, şey aldık, bir sürü şey aldık ondan. Öyle öldürürler işte. Bu ne oğlum, değişik değişik şeye veriyor. Aham. Ne verek neye? Buna mı versek? Bakın bu 2000'lik şeye sonraki bölümlerde çok para almak gerek. 500'e bunu verek. Lan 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 azıcık para. Hayır. İşte şey alabiliyor. Zorlandığımız herhalde. Neyse. Bak bu video biraz uzun olacak. Bir de son round bu. 13. bölüm level 13. 60 var, geliştirdik. 55'ten 60'a gitti. Vur, zaten bunun mermisi bol. Mermisi bol da. Siz gidin, siz çok geliyorsunuz. Yavaş gitme gerek bak. Geriye geriye çekin böyle, daha yavaş gidersiniz ama hızlı gideceksen ileri doğru full gideceksin. Uy geber geber. Pü. Of öldü.
Bu bayağı. Öyle öldürürler. Azıcık tabanca. Anında değiştiririm. Birisi gelirse gıcık eden ya da güçlü. Aslında bu bir şey yapamıyor. Çok güçlü ama 2 saat yakıncı olduğu için direkt ölüyor. Bak. Bunlar gıcık olduğu için pompalıyla öldürüyorum ben. Tam bana gelirken öldürüyorum. Pu pu. Ha bak. Sen öl. Öl. Yapma. Pislik. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Aa, Allah'tan medkit şeyi geldi. Mecbur şundan sıkı yok ki, ölmesi gerek hızlı bunun. Aynen, bunlar iyi para çıkıyor, öldürdüm mü? Hadi ya bitsin, bu kadar uzun yapmayın şu bölümleri. What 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 what? Geberiyorum, geberiyorum. Geberiyorum. Kaçabilirim. Kaçabilirim yes medkit. Lan tabancayla bir şey yapamam. Vallahi yapamam. Kaç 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 kaç. Sadece tabancam var. Ne yapabilirim ben? Kaçın kaçın. Şunu hemen alak. Ha dur, kaykayla hızlı gideriz. Önümüze gelen hem tek atıp öldürürüz. Oy canım fullenmiş. Aynen. Önümüze gelen hem öldürürüz hem de kaykayla hızlıca gideriz. Oy. <laughs> Lan kaykay gitti lan. Gitmeseydi iyiydi. 1400 para mı? Sen böyle git. Öl. Öl. Yes hadi. Tamam, bu video 15 dakika oldu. Biraz sıkıntı mi? Üstüne şimdi. Ay ikisi de bitti lan. Bir de üstteki bitseydi. Ne bileyim. Neyse. Ana ne verek la. Bu ne lan? XP mi? Ya cana verek ya. Kaç şeyimiz var? 1500. Şu an diğer bölümde söz bu lazerli alacağım. Diğer bölümde. Söz lan, söz lan. Hadi bakayım. Neyse, bye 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 bye.